Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün nefis bir kömbe görünümlü kurabiye tarifim var. Kolay kolay bayatlamayan, içi dolgulu nefis bir kurabiye tarifi. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan hemen tarifime geçmek istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. 200 gram tereyağım var. Tereyağım oda sıcaklığında iyice yumuşamış. 2 yemek kaşığı toz şeker ekledim. Biraz karıştırdım. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Onu da karıştırdım. 1 çay bardağı da sütüm var. Hepsi oda sıcaklığında böyle ılık gibi. Onu da döküp güzelce böyle karıştırdım. 4 su bardağı unum var. Azar azar ekliyorum. İçinde kabartma tozu, yumurta olmadığı için bu kurabiyemiz kolay kolay bayatlamıyor. O yüzden bolca yapıp dolapta elinizin altında bulundurabilirsiniz. Böyle kahvenin yanına çok yakışan, böyle gelen hemen çat kapı gelen misafirlerinize ikram edeceğiniz nefis bir kurabiye tarifi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tereyağı yerine margarin de kullanırsanız olur. Öyle de çok güzel olur. Tercih sizin. Ben kullandığım bütün malzemeleri bu videomun altına yazacağım. Oradan kontrol edip bakabilirsiniz. Şöyle hamurumu güzelce bir yoğurdum. Tam kıvamını tuttu. Hemen içine koyacağım malzemeleri, iç harcını hazırlıyorum. Bir çay bardağı badem, bir çay bardağı üzümümü böyle rondodan geçirdim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı da toz tarçın ekledim. Tekrar robotumu çalıştırdım. 2 yemek kaşığı toz şeker ekledim. 1 çay bardağı da ceviz ekledim. Cevizi biraz daha geç ekledim. Biliyorsunuz ceviz çok daha çabuk rondoda dağıldığı için. Daha sonra hepsini bir 2 dakika kadar geçirdikten sonra şöyle göstereyim. Güzelce bir kıvam oldu. Bunu kurabiyelerimin iç harcında kullanacağım. Bir de çiğ susam kullanıyorum. O da çok güzel oluyor. Bir pakette çiğ susam boşalttım tabağıma. Şöyle küçük parçalar koparıyorum hamurumdan. Kömbe tahtamın içine yerleştiriyorum. İçine küçük bir parça robotta hazırlamış olduğum iç harçtan koyup böyle güzelce kapatıyorum. Daha sonra şöyle hafifçe vurunca hemen çıkıyor. Şekli de çok güzel, çok tatlı oluyor. Videoda da gördüğünüz gibi bu şekilde bütün kurabiyelerimi hazırladım.
Size şu içine koyduğum iç harçtan biraz bahsetmek istiyorum. Aslında o tamamen sizin hayal gücünüze, damak tadınıza kalmış bir şey. Ben badem, ceviz, kuru üzüm ve toz tarçın, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ bu şekilde hazırladım. Tabii bütün malzeme zaten videonun altına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ama siz bu şekilde hazırlamak zorunda değilsiniz. İstediğiniz şekilde mesela hurmayla çok güzel oluyor. Ya da kuru meyveleri kullanabilirsiniz. Ya da sade cevizli, incirli, yani dediğim gibi tamamen sizin hayal gücünüze ve damak tadınıza kalmış bir şey. Yani kurabiyelerinizi istediğiniz, sevdiğiniz damak tadınıza uygun şekilde iç harcını hazırlayabilirsiniz. Çikolatalı da çok nefis oluyor. Güzel yanı işte yumurta ve kabartma tozu olmadığı için kolay kolay bayatlamıyor. İstediğiniz kadar çok yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle küçük parçalar koparıp susama bulandırıp şu kömbe tahtasının üzerine koyup içine iç harcını koyup güzelce kapattıktan sonra şöyle yavaşça zaten vurunca susamlı olduğu için hemen çıkıyor. Çok güzel şekiller oldu. Kömbe tahtası evinizde olmayabilir. Ben de Gaziantep'te almıştım. Herkesin evinde olmayabilir. Bu kömbe tahtasının alternatifi limon sıkacaklarımız var ya, onu ters çevirip içine buzdolabı poşeti koyup onda şekillendirebilirsiniz. Öyle de oluyor. Ben denedim. O şekilde de güzel oluyor. Ya da farklı bir çözüm eminim bulabilirsiniz. Şöyle hazırladım. Görüntüsü de çok güzel. Gerçekten çiğ çiğ bile insanın böyle iştahını açan bir görüntüsü var. Bütün hepsini hazırladıktan sonra ben fırın tepsime yerleştiriyorum. 180 derecede önceden ısıtılmış fanlı fırında 25 dakika pişiriyorum. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Çok fazla kızarmasına gerek yok. Sertleşebilir. O yüzden böyle hafif rengi dönünce fırından alın. İlk önce bir yumuşak oluyor ama bekle soğuduktan sonra çok güzel böyle bebe püsküvüsü gibi insan ısırınca o içindeki dolgusuyla beraber çok nefis bir kurabiye oluyor. Kesinlikle denemenizi öneririm. Ben de şöyle bütün kurabiyelerimi videoda da gördüğünüz gibi hazırladım. Fırın tepsime yerleştirdim. 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımda şöyle üzeri hafif kızarana kadar pişirdim. Ben üzerine pudra şekeri serpiştirerek Servis edeceğim ama isterseniz böyle sade şekilde de çok daha lezzetli oluyor. Bir ipucu vereyim. Eğer kaldırıp uzun süre beklemesini istiyorsanız lütfen pudra şekeri serpiştirmeyin. Islanabilir çünkü. Şimdi hemen bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.